Sevgili dostlarım, altı Haziran iki bin yirmi dörtten hepinize selamlar, sevgiler. Oh be, özlemişim video çekmeyi, size selam vermeyi, güne sizinle başlamayı diyorum ama gerçi son iki aydır sürekli Twitter ve Telegram'da birlikteydik. Hatırlarsanız sizlere son çekmiş olduğum analiz videosunu bir deniz kenarındaki kafede çekmiştim akşam saatlerinde. Çünkü o sıralarda tam olarak ofisimde bir tadilat başlamıştı. Bir Remzi ustamız var, Twitter ve Telegram'dan takip edenler beni biliyorlar. Remzi ustamız sağ olsun ofisimizde bir takım değişiklikler yaptı, yenilikler yaptı ve bir ay, bir buçuk ay kadar sürdü. Aslına bakarsanız bir ay sürdü de kadınları bilirsiniz işte ustam bunu böyle mi yapsak, ustam şöyle yapalım, ay fikir değiştirdim falan derken birazcık bu süre uzadı. Bu sebeple sizlere sürekli olarak bir analiz videosu çekemedim ama Twitter ve Telegram'dan da sürekli sizi yalnız bırakmamak için elimden geleni yaptım. Tabii sadece bu kadar mı? Değil. CryptoMe'nin işleyişiyle ilgili de bir takım başka çalışmalar yaptım. Önümüzdeki günlerde bunları size de ayrıca tek tek anlatacağım, duyurusunu yapacağım. Şimdi son geride bıraktığımız bir buçuk iki ayda piyasalarda neler oldu, E T F'ler ne durumda, Bitcoin'ler ne durumda, altcoin'ler ne durumda, neler oldu, neler yaşadık, nasıl analizler yaptık, bugün neredeyiz ve yarın ne olabilir? Hadi gelin kaldığımız yerden devam edelim ve şöyle bir analizlere bakalım. Sevgili dostlarım, tekrardan CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. O kadar heyecanlanmışım ki introyu çekerken o kadar uzun zaman olmuş ki sizlere analizlere başlıyoruz, videoya başlıyoruz. Çayınız kahveniz hazırsa hadi buyurun gelin demeyi bile unutmuşum ama şimdi diyeyim hala geç değil. Çayınız kahveniz hazırsa hemen hızlıca başlayalım. Şimdi en son arkadaşlar iki ay önce sizlere video çektiğimde fiyat yetmiş bir K civarındaydı. Tam olarak buralardaydık. Şimdi Twitter ve Telegram'dan takip edenler son iki ay içerisinde neler oldu, neler analiz ettik, nasıl bir evrilme yaşadık hepsini tek tek biliyorlar. Çünkü sürekli aktif olmaya çalıştım ama sadece beni YouTube'dan takip eden arkadaşlar için hem de Twitter ve Telegram'dan takip edip de şöyle bir hafızalarını tazelemek isteyen arkadaşlar için şöyle neler yaşadık, neler oldu, bugün neredeyiz, önce buna bakalım, ardından da bundan sonra neler olabilir buna bakalım. Şimdi arkadaşlar yetmiş bir civarlarındayken fiyat, ben yapmış olduğum videoda hatırlarsanız E T F'ler yavaş yavaş talebi azaltmaya başlamışlardı. Bu talebin azalmasının arkasındaki mantık şuydu. Enflasyon verisi yüksek gelmişti. Enflasyon verisi yüksek gelince piyasalar faiz indirimi beklentisini ötelemeye başladılar. Çünkü zaten enflasyonun biz katılaşmış bölgesi olduğunu ve enflasyonun hızlı pik attıktan sonra hızlı düşüp ama katılaşmış bölgeye geldikten sonra daha fazla düşemeyeceğini, burada uzun bir süre kalacağını, oyalanacağını neredeyse bir senedir konuşuyorduk. Bu durum bir kez daha enflasyon verisinin yüksek gelmesiyle hepimizin malumu olmuş oldu. Haliyle de E T F'ler talebi azalttılar. Bitcoin almayı bıraktılar ki hatta satışa bile geçtiler. Ben de sizlere Gün be an, gün be gün sizlere Twitter ve Telegram'dan bu şekilde bakın mesajları görüyorsunuz. E T F'lerdeki talebi trend çize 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 anlattım. Tabi sadece faiz beklentisinin ötelenmesi miydi bu geri çekilme, talebin azalması değildi. Aynı zamanda İran-İsrail savaşının meydana gelmesiydi. Bu konu arkadaşlar petrolün belirsizliğini arttırdığı için haliyle bu da piyasalar belirsizliği sevmez biliyorsunuz. Haliyle bu da fiyatta bir geri çekilme beklememizin sebeplerinden bir tanesiydi. Bu sebepten ötürü yetmiş bir bin dolar civarlarından short poz aldım. Yani hedge olarak spottaki yatırımımı korumak amacıyla bir short poz aldım. Çünkü uzun vadede her ne kadar pozitif olsam da kısa vade için bu belirsizliklerin bir araya gelmesi sebebiyle negatiftim. Geri çekilme olarak da Short Term Holder Realized Price ve yüz on bir günlük hareketli ortalamanın gösterdiği seviyeleri bekledim. yüz on bir günlük hareketli ortalamanın gösterdiği seviyeler yaklaşık olarak o dönem elli sekiz bin dolar civarındaydı. Short Term Holder Realized Price'ın göstermiş olduğu seviyelerde yaklaşık olarak o zamanlarda altmış bin dolar civarındaydı. Ve fiyat tam da benim beklediğim gibi geri çekilmeyi yüz on bir günlük hareketli ortalamadan ve Short Term Holder Realized Price'tan yaptı. Hatta haftalık E M A Ribbon'ın da en üst çizgisinden yapmış olduğu ve tekrardan yukarı doğru bir fiyat hareketi başladı. Ben açmış olduğum short pozisyonu arkadaşlar burada şu anda ekran kartımda ekran görüntüsünü alırken elli altı bin sekiz yüz on sekiz dolar görünüyor ama short pozisyonumun, yani hedge short pozisyonumu elli sekiz bin, elli yedi bin beş yüz, elli sekiz bin dolar aralığında üçte ikisini kapattım. Geri kalan kısmını da fiyat altmış altı bin doları yukarı doğru kırmaya başlayınca orada kapatmış oldum. Böylelikle short, e, spot'taki yatırımım bir zarar görmemiş oldu. Zaman değerini korumuş oldum. Ayrıca yüz on bir günlük hareketli ortalamaya fiyat gelince spot'tan da spot, e, yatırım olarak Bitcoin aldım ve spot'taki varlıklarımı desteklemiş oldum. Ki zaten biliyorsunuz bütün bu adımları tek tek Twitter ve Telegram'dan sizlerle paylaştım. Benimle birlikte hareket edenler de bu zorlu süreci çok kolaylıkla, rahatlıkla atlatabildi diye düşünüyorum. Şimdi şöyle hemen bir pozisyon kartımızı artık kapatalım. İşimiz bitti. Şimdi bu zamana kadar neler oldu çok kısaca bahsettiğimize göre arkadaşlar artık bundan sonra ne olabilir buna bir bakalım. Öncelikle teknik analizdeki destek ve direnç seviyelerimizi konuşarak başlayalım. Öncelikle altımızda bir destek bandı olarak elli dokuz bin üç yüzde bir destek bandımız var ama fiyat umarım ki buradan aşağıya artık düşmez ki düşerse de benim beklentim yine yüz on bir günlük hareketli ortalamanın gösterdiği yer olur teknik analiz için. yüz on bir günlük hareketli ortalamanın gösterdiği yer bugün an itibariyle altmış beş bin on üç dolarda arkadaşlar. Short term holder realized price'a bakacak olursa o da bugün itibariyle yaklaşık altmış üç bin dolar Aynen altmış üç bin dolar civarında seyrediyor. Eğer olur da fiyat buralardan bir geri çekilme yaşarsa fiyatın buralara kadar düşmesini beklerim. Şu anda teknik analiz olarak şöyle bir baktığımda fiyat grafiğine arkadaşlar direnç olarak göze-, gösterebileceğim bir yer yok. Çünkü nominal A T H'ın hemen üzerindeyiz. Teknikte bir direnç belirleyebilmek için belki Fibonacci bakabiliriz ama Fibonacci bakmak benim pek tarzım olmadığı için buna bakmıyorum. Şöyle çok küçük bir düşen trend çizdim ama bu bir hatta trend adayı diyebiliriz. Çok güven vermiyor. Bunu birazdan canlı piyasa verilerine bakarak destek dirençleri öyle çok daha iyi analiz edeceğiz. Ama ben size aslında şunu göstermek istiyorum. Bakın şu görseli görüyor musunuz? Burada on-chain'deki destek direnç seviyelerimiz görünüyor. Yani Bitcoin'in el değiştirdiği, Bitcoin'in realizasyon bölgeleri görünüyor. Eğer olur da fiyat geri çekilme yaşarsa yüz on bir günlük hareketli ortalama cepte. Short term holder realized price cepte. Hatta haftalık E M A Ribbon'ın en üst sınır çizgisi olan sınır çizgisi elimizde. Artı dördüncü madde olarak işte buradaki realizasyon bölgesini verebiliriz. Görüyor musunuz? Bakın tüm zamanlarda Bitcoin'in el değiştirdiği, realizasyon yaptığı seviyelerin piki altmış sekiz bin iki yüz seksen sekiz dolarda. Şu uzunluğu görüyor musunuz? Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bitcoin altmış sekiz bin iki yüz seksen sekiz dolara geldiği zaman alıcılar ve satıcılar burada bir kavgaya tutuşmuş. En çok realizasyon, en çok Bitcoin el değiştirme durumu burada yaşanmış. Haliyle bu fiyat bizim için bir destek fiyatı oluyor. Eğer olur da Bitcoin bugün altmış sekiz bin iki yüz seksen sekiz dolara düşerse eğer, işte orada kapının önü, marketin önü kalabalıklaşacak. Orada bir alım, satım, bir hacim oluşacak. Haliyle burası da bize bir destek bölgesi veriyor. Daha kısa vade için e, destek ve dirençlerimiz nasıl? Birazdan canlı piyasa verilerine bakarak ayrıca analiz edeceğiz. Ama öncesinde şöyle bir E T F'lere bakmak istiyorum. Son iki aydır her gün E T F'lerdeki azalışı bu şekilde sizinle analiz ettik. Şimdi artık bu E T F'lerdeki talep azalması durumu arkadaşlar artık sona erdi. Son iki gündür özellikle de E T F'lerde bir talep patlaması var. Özellikle de BlackRock ve Fidelity tarafından ciddi şekilde Bitcoin alınıyor. Sadece son iki gün özelinde yirmi bin taneden fazla Bitcoin alımı söz konusu. Aynı şekilde Grayscale satışları da durmuş durumda. Bu da oldukça bullish. Acaba şimdi bu E T F'lerdeki alım durumu, tekrardan bir talep durumu fiyata nasıl yansıyacak? İşte şimdi canlı piyasa verilerine bakarak bunu analiz edelim. Gerçi şimdi canlı piyasa verilerine bakarak E T F'lerdeki durumu bir analiz edelim dedim ama E T F'ler O T C'lerden alıyor arkadaşlar. Bizim canlı piyasa verilerine bakmamızdaki amaç burada E T F'ler olduğu için değil, E T F'lerdeki talebin borsalar nezdindeki traderların, piyasa oyuncular tarafından nasıl karşılandığı, nasıl yansıdığı, biz bunu analiz edeceğiz şimdi.
Şöyle öncelikle borsaları bir tek tek ayırıp taker likidite akışına bir bakalım. Taker likidite akışında biliyorsunuz özellikle fiyata yansıyan en önemli alımlar Binance tarafından geliyor. Çünkü dünyanın en büyük hacimli borsası. Binance borsası günlerdir, hatta neredeyse bir haftadır oldukça bullish bir formdaydı. Dün geceden bu yana, hemen hemen dün akşamdan bu yana Binance tarafından ufak ufak satışlar var. Coinbase'den de keza öyle. Coinbase ve Binance aynı anda aldığı zaman fiyata çok güzel bir etki yaratıyor. Şöyle çok hızlıca mor balinalara baktığımız zaman Binance'daki bu satışın şöyle kırmızılardan geldiğini görüyoruz. yüz bin ila on bin arasında trade yapan yatırımcı kesiminden geliyor. Yani fiyata doğrudan etkisi olan mor balinalar tarafından henüz bir satış yok arkadaşlar. Bu bizim için şimdilik olumlu bir durum. Peki fiyat niye düşüyor madem öyle? Fiyata neden böyle yansıyor? Bunun için de şöyle hızlıca bir türev piyasaya bakmak istiyorum. Şöyle hemen grafiğimi ayarlarsam. Evet. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Fiyat dün yetmiş bir bin dolar civarına geldiği zaman, yetmiş bir bin yedi yüz elli dolar civarına geldiği zaman artık türev taraftaki traderlar yavaş yavaş pozisyonlarını kapatmaya başlamışlar. Open interest düşüyor, funding rate düşüyor. Yani burada ne oluyor? Artık traderlar long pozisyonlarını kapatılıyor, kap-, kapatıyorlar. Traderların long pozisyonunu kapatması, yani bir long pozisyon kapatmak nasıl yapılırdı arkadaşlar? Bitcoin satışı yapılarak gerçekleşirdi. Şimdi Bitcoin satışı yapılarak gerçekleşiyorsa bu fiyata nasıl yansır? Fiyat düşmeye başlar, fiyat geri çekilmeye başlar. Bu sebeple her ne kadar Binance borsasında hafiften satış varsa Bitcoin'in yetmiş bir bin yedi yüz elli dolardan yetmiş bir bin dolara, yani yedi yüz elli dolarlık bir geri çekilmeyi de long pozisyonların, traderların pozisyonlarının kapatmasıyla açıklayabiliriz arkadaşlar. Şimdilik çok kısa vade için durumlar bu kadar dediğim ama biz sadece son on saatlik taker likidite akışına ve türev taraftaki traderların pozisyonlarını nasıl değiştirdiklerine bakarak yorum yaptık. Şimdi bir de maker likiditelere bakalım. Çünkü aslında burada bir satış var derken ben size bearish bir görüntü sunmuyorum. Ben aslında bullish'im, özellikle de orta vadede. Eğer ki fiyat geri çekilirse fiyatın geri çekilmesi için destek olarak kullanabileceğimiz yerleri az önce söylemiştim. Neydi? yüz on bir günlük hareketli ortalama, short term holder realized price, on-chain'deki realizasyon bölgesi olan altmış sekiz bin iki yüz seksen sekiz dolar ve son olarak da haftalık E M A Ribbon'un en üst sınır çizgisi. Ama şöyle bir yine kısa vade için maker likiditelere bir bakacak olursak. Birkaç gündür Twitter'dan ve Telegram'dan şöyle konuşuyorduk arkadaşlar. Fiyatın üzerinde yetmiş bin ila yetmiş iki bin arasında yüklü satış, e, bloğu var demiştik. Eğer ki balinalar alım yapmak isterse, eğer fiyat yükselmek isterse burada bir slipaj bölgesi söz konusu değil. Çok rahatlıkla satış istekleri absorbe edilebilir. Ama bunun için önemli olan şey fiyatın yükselme hızı, yani alım hızı, delta.
Delta eğer yüksekse buradaki direnç bloğu aşılır demiştim. yetmiş bin dolardan yukarı doğru fiyat çıktı ama yetmiş bir bin yedi yüz elli dolara kadar gelip yetmiş iki bindeki şu satış bloğunu alamadı. Artık burada bir frene bastı çünkü delta daha yüksek değildi. Delta'nın daha yüksek olması gerekiyor buradaki satış bloğunun fiyatının geçebilmesi için. Şimdilik şöyle bir maker likiditelere baktığımızda direnci teknik analizde göremediğimiz ama burada görebildiğimiz bir direncimiz var. O da buradaki satış istekleri. yetmiş iki binde arkadaşlar yoğun satış istekleri var. Burada bir silipaj bölgesi olmadığı için eğer talep bu şekilde devam ederse Binance tekrardan ve Binance'daki taker likidite akışı tekrardan yukarı doğru yönelirse yetmiş iki bindeki bu satış istekleri rahatlıkla alınabilir. Sadece zaman alır. Zamanını bilemiyoruz her şeyin. Bunun dışında üst tarafta yetmiş dört binde bir satış istekleri var ama yetmiş iki binden de yetmiş dört bine kadar da dediğim gibi bir silipaj bölgesi yok. Güzel satış istekleri var. Eğer alımlar gelirse buradaki satış istekleri absorbe edilir ve fiyat yukarı yönlü çıkabilir. Fiyatın altına şöyle bir baktığımızda da fiyatın altında da arkadaşlar bir doluluk söz konusu. Yani eğer olur da çok ciddi bir haber piyasaya düşmezse burada eğer bir geri çekilme olacaksa da bu tın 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 yavaş yavaş olur. Bunun dışında şimdilik şu an itibariyle canlı piyasa verileri bu şekilde ama devamını gün içerisinde Twitter ve Telegram'dan sık sık konuşacağız. Yani bu videonun devamı Twitter ve Telegram'da. O halde bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.